Yüksek Seçim Kurulu illere göre milletvekili dağılımında düzenlemeye gitti. Bazı illerin milletvekili sayısı düşerken bazı illerin arttı. E, haber merkezimize dönelim. Ahmet Furkan Arvas'a bütün bu düzenlemenin ayrıntılarını soralım hemen.
Fatih Çimen, Yüksek Seçim Kurulu son nüfus verilerine göre milletvekillerinin illere dağılımını güncelledi. Karar resmi gazetede yayımlandı. Bu karara göre üç ilin milletvekili sayısı azalırken üç ilin ise milletvekili sayısında artış oldu. dört büyükşehir Ankara, Bursa, İstanbul ve İzmir'in ilçelere göre seçim çevrelerinde de değişiklik yapıldı. Hemen detaylarını aktaralım. Yapılan düzenlemeye göre Denizli'nin milletvekili sayısı sekizden yediye, Eskişehir'in milletvekili sayısı ise yediden altıya düşürüldü. Muş'u e, temsil edecek milletvekili sayısı da dörtten üçe indi. Bu iller yani Denizli, Eskişehir ve Muş e, milletvekili sayısı düşürülen illerdi. üç ilde de milletvekili sayısında artışa gidildi. Antalya'yı temsil edecek milletvekili sayısı on altıdan on yediye yüksel, yükseltilirken Tekirdağ'da ise yediden sekize çıktı. Parlamentoda bir milletvekiliyle temsil edilen Bayburt'un vekil sayısı da yükseldi. Bu kapsamda Bayburt'un vekil sayısı ikiye yükselmiş oldu. En fazla seçmene sahip olan dört büyükşehir Ankara, Bursa, İstanbul ve İzmir'de ise e, ilçelere göre seçim çevrelerinde ayrı e, değişiklik yapıldı. Bu kapsamda otuz altı milletvekili çıkaracak Ankara yirmi beş ilçe için üç seçim çevresi belirlendi. otuz dokuz ilçesi bulunan İstanbul'da ise üç seçim bölgesi üzerinden doksan sekiz milletvekili çıkarılacak. yirmi sekiz milletvekiliyle temsil edilen İzmir'in otuz ilçesi iki seçim bölgesine dağıtıldı. on yedi ilçeli Bursa'da da iki seçim çevresinde yirmi milletvekili dağılımı yapılacak. Yüksek Seçim Kurulu'nun son nüfus verilerine göre illerin çıkaracağı milletvekili sayısında yaptığı değişikliğin detayları bu şekildeydi Fatih Çimen.